Merhaba, ben Yağmur. Kanalıma hoş geldin. İlk bölümüm olan açılış videomu umarım sen de beğenmişsindir. Umarım bir nebze olsun kendinde bir şeyler bulabileceksin bu kanalda. Hadi ilk bölümümüzü izleyelim. Size bu bölümde biraz kendimden bahsetmek istiyorum. 10 yıl kulağa ne kadar uzun geliyor değil mi? Ben bu 10 yılın ilk 5 senesini İstanbul'da geçirdim. Koskoca şehir, kalabalık, stres. Ama gençtim, hevesim vardı. Üstelik bir iş de bulmuştum. Bir bankaya girmiştim, bankada çalışıyordum. Ve o zamanlar gurur duyuyordum kendimle. Sabahları erkenden kalkıyordum, böyle giyiniyordum, koşturarak işe gidiyordum. İşte olmak güzeldi. Oradaki ekip de fena değildi. Arkadaşlarım çok iyiydi. Yine zorlandığım alanlar oluyordu. İş konusunda, maddi konusunda ama bir şekilde yine toparlıyordum kendimi. Sonra kurumun bir iş ilan açtı Kıbrıs'a ve ben de Kıbrıs'a yerleştim. Buraya geldim. Hayatımı burada kurdum. Eşimle tanıştım, evlendim, çocuklarım oldu. Hayatım artık Kıbrıs. Ve ben aynı kurumda çalışmaya devam ettim. Ama bu kez işler farklıydı. Kıbrıs'ta geçirdiğim 5 yıl, özellikle son 3 yılı hayatımın en yıpratıcı, en sessiz çığlıklarla dolu yıllarıydı. Yani bir insanın işe her sabah midesine ağrılar girerek, içi sıkılarak işe gitmesi normal olmamalıydı. Ama ben bunun normal olduğunu düşünüyordum ve alıştım sanıyordum. Meğer alışmamışım. Sadece susuyormuşum. Özellikle son yıllarda müdürüm tarafından o kadar sistematik bir şekilde yok sayıldım ki. Yaptığım işler küçümsendi, bazen teşekkür bile edilmedi. Bir şey sormaya gittiğimde göz devirmeler, iğneleyici sözler, herkesin içinde küçük düşürmeler, durduk yere sert çıkışlar. Bir gün odasına gittim ve odadan çıkarken kendi kendime dedim ki, ben bu kadar değersiz biri değilim ama neden böyle hissettiriyor? Ama yine de devam ettim. Çünkü çocuklarım vardı, çünkü hayat pahalıydı, çünkü başka bir iş bulmak kolay değildi. Çünkü herkes gibi ben de idare etmek zorundaydım. Ve sonra bir gün o 10 yılın birikmiş bütün emeğini bir cümleyle silip atıldığı o an geldi. Seninle artık çalışmayacağız. Özel eşyalarını toplayabilirsin. Önceden hiçbir ihbar yok, hiçbir şekilde bildiri yok. Yani bir veda bile yok, hiçbir şey yok. Sadece teşekkür edildi. İlk anda anlamadım. Böyle kızmadım da. Sadece durdum. Böyle bir boşluk, bir rahatlama. Eve döndüm. Çocuklarımla güldüm, eğlendim, oynadım.
Ama ben içimden hep şeyi düşündüm. Yani şimdi ne olacaktı? Ben ne olacağım şimdi? O gece çok ağladım. Ama ilk kez üzüntüden, üzülmekten değildi. Böyle bir yanımda hafiflik vardı. Omuzlarımdan bir yük inmişti. Çünkü bir kapı kapandı ama yıllardır ilk defa bana ait bir alan oluştu. Sonra başladım düşünmeye. Ben kimim? Ben ne istiyorum? Bu hayatta gerçekten ne yapmak istiyorum? Bugün buradayım. O 10 yılın yükünü yavaş yavaş atıyorum. Her gün biraz daha kendime yaklaşıyorum. Belki o işte çok şey öğrendim ama en önemlisi şuydu. Hiçbir iş kendine olan saygını yitirmeye değmez. Eğer sen de böyle bir yerde sıkışıp kaldıysan o kabuğundan çıkınca nefes almaya başlayacaksın. Ben başladım. Şimdi sıra sende. Bu seride hayatın içinden gerçekleri, kırılma noktalarını ve yeniden varoluşu paylaşıyorum. Eğer sen de aynı gücü paylaşmak istiyorsan ya da sadece bir ses duymak istiyorsan, içini bile dökmek istiyorsan kendini bulan kadın yolculuğuma sen de eşlik et. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutma. Yorumlarda senin hikayeni de duymanı çok isterim. Ve eğer bu video birinin kalbine dokunabilir diyorsan paylaşmayı da unutma. Çünkü bazen bir kadının sesi başka bir kadının umudu olabilir. Görüşmek üzere.